Hava mis ve yarın yirmi üç Nisan. Herkesin, kendini çocuk hisseden herkesin Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. İçindeki çocuk hiç ölmeyenler hiç de ölmesin. Atamızın ve tüm şehitlerimizin de ruhu şad olsun. Haklarını asla ödeyemeyiz. Asla. Bir duygulandım sabah sabah. Yarın yirmi üç Nisan. Herkese günaydınlar arkadaşlarım. Yeni kalktım. Yaren sınavdan sonra gelecek sanıyordum. Saat on. Mesaj çektim kızım ekmek alır mısın diye. Anne benim bir buçukta sınavım var, bekliyorum arkadaşlarla dedi. Ben de birazdan markete gideceğim. Şu güzellikleri size çekeyim dedim. Türküleri duyuyor musunuz? <laughs> Öyle bakalım, günümüze başladık. Güzel, hayırlı bir gün olsun inşallah. Şöyle yirmi üç Nisan şarkıları eşliğinde kahvaltımı hazırlayayım arkadaşlar. Böyle son iki tane yufkam kaldı. Ablamdan da, yapanlardan, pişirenlerden Allah razı olsun. Gerçekten çok yani böyle lezzetle yedik. Allah bin kere razı olsun. Kurtarıcı oldu. Şimdi ekmek olmayınca dedim hemen kaşarlı, şöyle tereyağlı. Piştikten sonra altına üstüne tereyağı sürüyorum. Şöyle çayımıza bakalım. Çay da oturmuş. Akşam çay demlemiştim. Ciflememiştim. Normalde her an cifliyorum ben çaydanlığı. Birazcık daha pişsin arkadaşlar. Şöyle tabağımı hazırladım. Bazen bunların hepsini yemiyorum. Bugün bakalım. Böyle çok iştahlı değilim ama domates birer tane, salata birer tane kesince çok gibi gözüküyor. Yeşilliklerim de sararmış böyle dolapta. Kavanoza koymamışım. Dereotu, nane falan almam lazım çarşıya inince. Bugün bakalım neler yapacağız. Şöyle kestim. Evet. Çayı kısa alayım da. Bazen var ya yoğunluktan böyle o kadar unuttuğum şeyler oluyor ki bunun şurasını temizlemek gibi. Hala bunu böyle açacağım ama açamadım bir türlü. <laughs> Böyle inatla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ama çay şu an o kadar güzel koktu ki arkadaşlar. Arhavi'ye selam olsun. Ey gidi günler. Şimdi aklıma ne geldi biliyor musunuz? Rahmetli teyzemin orada üç katlı evi vardı. Pardon, iki katlı. Yazdan yaza gelirdi. Bizler de giderdik. Dayımlar da emekli olduktan sonra baba evinin üstüne ev yaptılar.
Balkonda otururduk arkadaşlar. Akşamları özellikle. Allah'ım o çay fabrikalarından o kadar güzel mi kokular gelirdi, çay kokuları o kadar mı güzel? Hey gidi çocukluk. Fındık toplardık. Dayım bizi söz verirdi. Fındıktan sonra sizi denize getireceğim derdi. Hepimizi, annemler dört kardeşti düşünün. Bir tek dayımla annemin üç çocuğu, diğerlerinin dört çocuğu vardı. Bütün hepimizi toplar dayım denize getirirdi. Yüzerdik, eğlenirdik, yerdik, içerdik. Ertesi gün tekrar fındık toplamaya devam ederdik. Keşke o günler geri gelebilse ama gelse de eksiklerimiz çok. Rabbim kalanlara uzun ömürler versin. Neyse, sabah sabah bir duygusallaştım. Evet, şimdi bu duygusallıktan çıkalım. Şöyle mis gibi çayımız, Karadeniz'e selam olsun. Şöyle tabağım, bana afiyet olsun arkadaşlarım. Beni kahvaltı yaparken izliyorsanız, birçoğunuz izliyorsunuz. Hepinize de afiyet şifa olsun. Rabbim herkese çok versin. Yüz yüze herkese tekrardan selam olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi iyiyiz. Dün yorulmuşuz ama iyiyiz hamdolsun. Kahvaltıyı yaptım. Etrafı topladım. Sesi belki duyuyorsunuzdur. E, müstesna evi süpürüyor. Gelince ona sildireceğim. Bir toz falan alacağım ama onları gelince yapacağım. Şimdi hava çok güzel. Bu güzel havayı değerlendireceğim ve çarşıya gideceğim. Aslında o kadar çok işim var ki ama erteliyorum. Sağlık olsun. E, dün Instagram'da paylaştım ve çok güzel cevaplar aldım. Çok yazan arkadaşım oldu. Piknik masası paylaştım. E, robot gelecek ya, hızlı hızlı konuşayım. Mutfağa gelecek çünkü. E, al diyenler, arabaya rahat sığıyor diyenler, bir seneden fazladır kullanıyoruz, çok memnunuz diyenler. Ben de Barış'a söyledim. O da git bir bak dedi. Çünkü masa arayışındayım ve istediğim gibi masayı bir türlü bulamadım arkadaşlar. dört yüz elli T L'ydi e, fiyatı. Sizlere galiba ben onu çekmedim dün. Aynen çekmedim. Aksu'da çok çekim yapmadım. Ona bakacağım. Biraz dolaşacağım. Sonra eve geleceğim. E, bugün yani daha doğrusu yarın yirmi üç Nisan tatil. Yaren de sınavdan sonra çıkıp anneme gidecekti. Yemeklerim biraz var. Kendime bir şey yapmayacağım. Sadece eve gelince böyle tost falan alacağım. O işleri halledeceğim. Şimdi giyindim. Saat de iki oldu. Geldi. Neredesin? Geldi. Geç bakalım. Müstesna buraları güzel süpürsün. Gelince devam ederiz. O da o zaman hadi gidelim bakalım. Şöyle masalar da var ama işte bunlar birazcık daha şey, e, araba için sıkıntı. Bu da ne güzelmiş. Geldim bu arada arkadaşlar. Arabayı park ettim. Gömlekle indim. Arabada kot mont var diye almadım da yanıma. Şöyle ilk istikamet Aksu olsun.
Alırsam hemen arabaya bırakayım onu da. Şimdi bu taraflar yoğun. Niye? Sosyete pazarından geliyor herkes ya. Ben geçmeyeceğim. Bize dün kilimli baya baya yetti. Hadi bakalım. Bu arada dün aldığım bezler var ya, e, onlar kurulamada daha iyiymiş. Tuğbacığım öyle söyledi. Makro bez diye mi geçiyor dedi. Bak yine unuttum ben. Şuradan almıştık ya. Şimdi en üst kata asansörle çıkacağım. Pofidik diye yazıyor burada. Ama o farklı söyledi. Aa, bunlar da gelmiş. Pembe yetmiş beş T L. Önceden ne bir pembe aşkı vardı. Burada hala şey yok biliyor musunuz? Neydi? Ablamla aldık ya merdane. Ben dün şuna da baktım. Aa, bunlar da güzel. Şuna. Neyse hadi en üst kata çıkalım şimdi. Asansörle çıkacağım mecbur. Ben şimdi geldim. Böyle bakınca bu bana o kadar küçük geldi ki dün bu kadar küçük gelmemişti. Ay bilemedim. Yazan çok arkadaş oldu da dört yüz elli T L'ydi. Bakın ay şunlar da çok güzel. Şurada böyle ufak masalar da var dört yüz T L ama bunlar da bana çok ufak geliyor ya. Şöyle kırka yetmiş dört yüz elli. Bilemedim ya. Ama plastikte ama kullananlar da hep yazdılar. Bakayım şimdi Barış'la Yaren'e atacağım. Şöyle. Bu neymiş? Aa bu da. Ama bu küçük. Sehpa. Bakayım ne diyecekler. Şimdi arkadaşı bekliyorum da bana açılmamış gösterecek. Güzel şöyle raflar falan gelmiş. Şurada var bakın. Ay şu ayakkabılık da benim dün hoşuma gitmişti. bir yedi yüz elli. Böyle kapıya izin verseler ne güzel olur değil mi? Ee, anneme şey bakacaktım duşakabine. O en alttaymış. Ona da bakacağım da. Arkadaş bir baksın. Aldım şimdi kasaya doğru gideyim. Bunu arabaya bırakayım. Çok ani oldu. <laughs> Arabaya koydum. Filiz'e yazdım. Dedim çarşılara ineceksin mi? O da bugün inmeyecekmiş. İş yapıyormuş. Ama dedim diyor Yeşim kesin iner. Dedim senle bu ara bir kısmet olmadı. Sağlık olsun dedim. Yoruldum ama arabaya getirene kadar. Tam da bagajıma sığdı. Güzel oldu arkadaşlar. İnşallah güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Sahile gidiyoruz. Sonra yavaş yavaş artık şey yaparız. Ee, işimize gücümüze bakarız. Hava güzelken sıcakken sahile gideyim şöyle. Evet, yirmi üç Nisan için buralar süslenmiş gördüğünüz gibi. Yarın çok güzel olur buralar. Biz tabii ki ne yapıyoruz? Şu tarafa doğru gidiyoruz. Yarın var ya, hava da güzel olursa buralar böyle dolu dolu olur.
Ne güzel söylüyorlar değil mi? Mustafa Kemal. Ben şimdilik buraya geldim. Şurada şöyle yürüdüm. Hatta Zonguldak resmini çektim. Instagram'da paylaştım. Sadece şu ses rahatsız ediyor. Denizi temizliyorlar. Yapacak bir şey yok. Şimdilik çay bahçesine oturmadım. Böyle burada birazcık kendimi dinleyeyim. Etrafa bakınayım. Yürüyenler, resim çektirenler, koşturanlar. Ne bileyim, huzur veriyor burası. Oturuyorum bakalım şimdilik. Evet, deniz havasını aldık. Şimdi bir çay keyfi yapalım. Oradan da artık aslında A V M'ye gitmem lazım. Ayakkabımda ufak bir sıkıntı var. Onu göstereceğim ama bugün gidemem herhalde o tarafa. Aslında oradan geçeceğim de. Ne bileyim. Neyse bakalım. Güzel havanın tadını çıkaralım. Ordu evinde de gidip kahve içebilirim. Oranın mesela manzarası çok güzel ama oraya bir şey yapmadım ben. Ayak alışkanlığı yapmadım. Niye bilmiyorum. Önceden izne geldiğimizde falan giderdik böyle. Ya da yalnız gitmek herhalde işime gelmiyor. Şurası mesela yemek salonu. Ne bileyim diyorum ya, önceden giderdim ama buraya geleli bir kere falan mı, iki kere mi ne gitmişimdir. O kadarcık. Şimdi eşimle konuştuk da biraz sohbet ettik. Şunu size çekmeden olmazdı. Bakın, denizle beraber Atatürk'ümüz, bayrağımız, ne mutlu Türk'üm diyene. Buralar çok güzel, cıvıl cıvıl. Şurada böyle istediğim gibi yer bulamadım, oturamadım da. Barış da git bir kafede kahve iç diyor ama benim şurada oturasım var. Bakalım eğer oturabilirsem oturacağım. Birazcık daha burada yürüyeyim. Şöyle gidiyorum geliyorum arkadaşlar. Burada yürüyorum. Ay, yakın çekmişim. <laughs> Öyle bakalım. Şimdi ben Teddy'ye geldim ilk olarak arkadaşlar. Şarjım da çok az. Şunu ablam için alıyorum. Geçenlerde alıyordu böyle şeyde, pazardan. Dedim ben sana alırım. Kırık yok galiba. Aynen. Şöyle altılı altmış T L'ymiş. Bir tane alayım. Şu fincanlar gelmiş yine üç yüz T L. Benim bunlardan vardı. Anneme vermiştim. Hani ben nerede o? Değişik var ya, yuvarlak, ondan kullanıyordum. Annemde de kırılmış, sadece bir tane kalmış ama bunlarla gerçekten çay kahve içmesi çok keyifli. Şunlar yine burada bekliyor. Şu kaseler de hoşuma gitti. Daha önce çekmiştim ya. Gelmişken şöyle kısa göstereyim size de. Aa, yüz doksan dokuz T L diyor. Bu nasıl bir şeymiş? Dur bir şöyle bir şey. Ama gayet uygun. iki yüz T L. Güzelmiş de. Ama almayayım. Yani Gerçekten güzel. Şey, almıyorum ya, eve gidince keşke alsaydım derim. Şu Paşabahçe'nin bir ara benim heves ettiğim şeyler, bardaklar. Ama bardakları çok büyük bunların. O yüzden vazgeçmiştim. dört yüz T L. Bunlar da üç yüz olmuş. Hmm, şunu yerine koyayım. Yeni gelmiş bu. Bayağı da var aslında ama ablamla bakarız olmazsa. Bakın böyle elbiseler, şapkalar. Yaz geldi. Şu siyah olsaydı var ya, nasıl rahat olurdu. Aa, ben böyle şeyleri seviyorum yazın. Giy çık. Ama işte iç gösterir mi bilemedim. Rengi de bir de çok şey değil. Baksanıza. Şunu alayım gidelim biz artık. Böyle bir tulum var. Migros'ta çekmedim sizlere. Çikolatalarda üç al iki öde var. Hatta iki gün devam edecekmiş. Ben de evde gösteririm unutmazsam. Aldım çikolatalardan. Şimdi artık gidiyoruz. Tam buğday ekmeği yiyordum ama bunları görünce pide alacağım. <laughs> Ben şimdi eve geldim. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Bunu göstereceğim. Eve çıkardım çünkü araba yıkarken sıkıntı olur dedim. Belki almak isteyen arkadaşlar varsa bu şekilde bakın. Çok da pratik yani. Şöyle bunu da buradan geçireceğiz. Evet. Bütün işlem bu arkadaşlar. Tam güzel kurdum. Telefonumun şarjı kapandı. Şöyle göstereyim. O naylonu atmayacağım çünkü ona geçireceğim güzel sildikten sonra. Bak, güzel bir şeye benziyor ama böyle tabii ki hani uzun ömürlü olur mu onu bilmiyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Benim balkondaki bayağı böyle alçak bir sehpa ya. Bunu mesela kışın balkonda rahatlıkla kullanabilirim. Yemek yiyebiliriz orada. Kahvaltı yapabiliriz diye de düşünmedim değil yani. Aynen. Dışarıda piknikte kullanmadığım zaman ben bunu balkonda kullanırım. Öyle arkadaşlar. Şimdi çamaşır makinesinin sesi geliyordur. Müstesnaya buraları güzel süpürttüreceğim. Hemen çorbamın altını yaktım. Bir de bunları sizlerle paylaşayım. Migros'ta iki al, pardon üç al iki öde kampanyası vardı. Ben de gelirken hatta şekerden birazcık yedim. Şu gofretten de bir tane yedim. Gofretler de yoktu yalnız. E, çikolatalar da vardı. Bitter aldım, sütlü aldım, Antep fıstıklı, bir de şu çekmece çikolatadan aldım. E, bunlar yeter de artar. Çok da abartmadım. Şu kaşıkları da söylemiştim. Epeydir böyle ablama aklımdaydı. Ablama da kaşıkları aldım. Şimdi mercimek çorbam dolaptaydı. Güzel hemen altını açtım. Görüyorsunuz o kadar yedik daha ufak tencereyle birazcık daha var. Bunları kaldırayım. Ondan sonra da ne yapalım? He, şunu da göstereyim. Bir arkadaş fırına sığdı mı diye sormuş. Bu şekilde. Evet, e, şunlar olduğu için kuplar böyle sığmıyor. Yani sığsa da dönüyor gördüğünüz gibi.
Ama bu şekilde böyle yan veya da böyle kapanmaz da aynen yan bir şekilde kullanırız. Ben onu alırken inanın düşünmedim ama böyle sığıyor görmüş olduğunuz gibi. Onu da göstereyim dedim. Özellikle bir arkadaşım sormuştu. Bugünü de neredeyse akşam ettik gördüğünüz gibi. Çarşıda ne çay içtim ne bir şey yedim. Sadece pide almıştım eve gelirken. O pidenin ucundan kopardım. Bir tane, gerçi yemişim ya, bir gofret, bir tane de tofita yemişim. Daha ne yiyeceğim acaba? Ama hani böyle bir yere oturup da bir şey yemedim. Hatta eşim illa otur kahve iç falan dedi ama sahilde böyle denize karşı oturdum. Yorumlarınıza döndüm. O da bana iyi geldi. Neyse bakalım. Şimdi çorbanın da kapağını biraz yarım yapayım. Çamaşır bitene kadar bunları kaldıralım. Ben bitter çok severim. Yaren sevmez de. Ha bir de böyle pasta falan bir şeyler yaptığınızda da lazım oluyor. Ha gerçi Instagram için de bir çekeyim. Belki faydası olacak arkadaşlarım vardır. Alırlar. Hadi bakalım. Şöyle sehpayı silelim. Arkadaşlar bu arada ben size göstermeyi unuttum. Bakın şöyle çelik yüzük aldım kendime. Hoşuma gitti. yüz yirmi T L'ydi. Ne bileyim böyle kibar geldi elime. Yani gözüme. <laughs> Çelikler iyi oluyor. Kararma falan yapmıyor ya arkadaşlar. Evet. Makineyi uzun mu attım bilmiyorum. Şunları da güzel sileceğim. Sehpaları alalım. Bir türlü bitmedi çamaşır makinesi. Şimdi çay suyunu koydum. Bir tane dondurma yedim. Akşam oldu. Bir saniye. Ben bugün Migros'a gittim ya, aslında şey alacaktım. Ee, Bingo'nun bezini alacaktım böyle toz almak için. Onu daha çok beğendim ben. Ama yoktu. Bizim buraya yakın A V M'ye de gitmedim bir daha. Şöyle. Evet arkadaşlar, şunları da güzel sileyim. Yerlerine koyalım. Ondan sonra da çamaşır makinesi bitene kadar, çayı da demleyene kadar kapanışımızı yapalım. Şu çiçeğimi de alayım. Bugün bir arkadaş Instagram'dan sormuştu. Onun çiçeği çok güzel açmış da. Dedim benimkinde daha bir şey yok. Ama yeni yapraklar geldi bakalım. Evet, sildim. Ablama giderim belki demiştim ya, ablam gel demişti. Aa, yorgun olunca o da yorgundur diye yarın tatil bir şekilde görüşürüz. O yüzden ablama gitmedim. Şimdi televizyonu da şöyle tozunu alalım. Ondan sonra Çamaşır makinesi bitti. Kurutmaya attım. Aslında çok çamaşır yoktu ama olsun dedim. iki dakikada kurusun. Çayımı demledim. Şipşak tozumu aldım ve yanınıza geldim arkadaşlarım. E, bugün açılışta da söylediğim gibi sizler bu videoyu izlediğinizde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız tüm Türkiye'de coşkuyla kutlanacak. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tüm çocuklarımızın bu güzel bayramı kutlu olsun. Hala kendini çocuk hisseden, çocuk ruhu hiç geçmeyen arkadaşlarımın da çocuk bayramını kutluyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ruhu şad olsun. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Hakları ödenmez. Ne mutlu Türk'üm diyene. Öyle coşkuyla kutlanacak her bayram olduğu gibi inşallah. Ben de burada kapanışımı yapayım istedim. Vallahi arkadaşlar kapanışı yapmadan e, bir şeye değinmek istiyorum. Bu arada bugün saçlarımı sadece e, şey yaptım. Akşam yıkamıştım. Köpük döktüm. Yani köpük böyle sürdüm. Bilmem bugün güzel oldu gibi. Neyse konumuz o değil. Şimdi ben her zaman diyorum tabii ki saygı çerçevesinde hakaret olmadıktan sonra tüm eleştirilere açığım. Bazı arkadaşlar bir yorum yazıyorlar. Sonradan pişman mı oluyorlar, kendilerine de mi saçma geliyor bilmiyorum. Yorumu kaldırıyorlar. Amenna, ona lafım yok tabii ki. E, sonradan belki pişman oluyorlardır. Bugün bir arkadaşım, geçen Seda'yla kaldım. E, güvercinlere poğaça verdik ya. E, sabah altıda kahvaltı gelmişti. Biz poğaçaları yiyemedik. Bir tane güvercin orada böyle camın önünde bir şeyler yiyordu. Biz böyle gayri ihtiyari doyurmak istedik. Hiçbir art niyet beslemeden, oralar kirlenir mi, şöyle mi böyle mi hiç düşünmedik. Eğer şu camın önünde öyle bir kuş göreyim, buraya da koyarım. Hani koymuyorsunuz ki gelmiyor gibi bir şey söylemiş. Arkadaş da ondan önce bana bir şeyler yazmış. Demiş ki kendi evinde yapmadıklarını kamu e, ma, ne demiş ya? Kamu binalarına yapan insanlara gıcık oluyorum gibi bir şey söylemiş. Böyle tam da böyle cümlesi cümlesine aklımda kalmıyor. Ben ona cevap verdim, o bana cevap verdi falan. E böyle de uzuyor yani. Ben o yüzden elimden geldiğince cevap vermemeye çalışıyorum. Sonra altına biri gelmiş, ne alakaysa konumuzla. E, bunlar zaten böyleler, kamera önünde farklı, kamera arkasında farklılar. Bana dudaksız gibi bir şey yazmış. Güldüm, sadece güldüm. Ya çoğul konuşmuş yani. Hepimiz böyleymişiz bu kanal sahipleri, video çeken arkadaşlarım. Kişi kendinden bilir işi. Demek ki bazı arkadaşlar valla iki yüzlüler, herkesi öyle zannediyorlar. Ben başka bir şey diyemiyorum yani, aklıma başka bir şey gelmiyor. Benimle birebir tanışanlar var burada. Ben kamera önünde nasılsam kamera arkasında öyleyim.
Veya da dört senedir beni en baştan beri izleyenler, şimdi yeni izlemeye başlayanlar, benim hiçbir zaman hiç kimse ikiyüzlülüğümü görmemiştir. Olmaz çünkü yani. Ha burada anlatmadığım özel konular vardır. Ben burada her zaman söylüyorum. Sizlerin görmesi gerekeni çekiyorum. Bana kalan özel şeyleri tabii ki de çekmiyorum. Hiçbir zaman da çekmeyeceğim de. Ama ya ne bileyim ilginç ya. Valla bazı arkadaşlar gerçekten çok ilginç. Bakın geçen hastaneye gittiğimde mesela bir kedi vardı şoka girerken. Bir arkadaş yazmış. O market önündeki kediler mama bekliyorlar. Keşke bir tane mama alsaydınız. Ben hemen yazdım o hanımefendiye. Dedim çok doğru söylüyorsunuz. O an gerçekten düşünemedim dedim. Yani ona da mesela eğer ben öyle şey bir insan olsam ona da derdim hani ne bileyim. Ama direkt gerçekten doğru söylediği için aynen böyle yazdım yani. Bazılarını asla memnun edemiyorsunuz. Çünkü onlar kusur aramak için buradalar. Vallahi bakın kusur aramak için buradalar ve ufacık bir şeyi de asla kaçırmıyorlar. Ben camları hani eğer camın önü tertemiz olsaydı, eğer onlar yani kuşlar orayı pisletseydi vallahi silerdim. Zaten cam önleri kötüydü. Oralar çok yüksek olduğu için sık sık silinmiyordur yani. Silinemiyordur bence. Hemen işte siz kendi evinizde olsa koymazsınız da ay neler yazmış ya vallahi şaka gibiler de. Neyse bakalım. Oluyor bazen böyle. Allah'tan her zaman olmuyor. Vallahi her zaman ona dua ediyorum. Burası çok güzel ama bir o kadar da yorucu. İnsanı yoran çok arkadaşlar oluyor. Allah hepimizi her zaman her yerde iyi niyetli insanlarla karşılaştırsın. Şuranızda ne hissediyorsanız iyi veya kötü Rabbim onu yaşamayı nasip etsin hepinize diyorum. İyilik düşünen iyilik bulsun, kötülük düşünen de yüce Rabbime havale ediyorum. Neyse bakalım. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Tekrardan yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.